Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte tekrardan Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ın ikinci bölümüyle herkese tekrardan merhaba, tekrardan merhaba. Bu arada arkadaşlar e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar gene görev yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Öbür sefer görev yapamamıştık çok fazla. Bu sefer çok fazla görev yapacağız. Yanında Yiğit Eymen de var ama bu sefer o oynayamıyor. Çünkü telefonumun şarjı yok. Çok fazla konuşmadım mı? Ha?
Hı hı, konuştum. Abi ben görevini yapalım mı?
Brock'unkini yapalım.
Tamam.
Arkadaşlar biz iki dakika Brock, Brock'un görevini yapalım gelelim. Yani arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Brock'un görevini yapalım derken iki üç tanesini yapalım gelelim. He ne oldu? Arkadaşlar daha demin Rosa'yı öldürdük.
On, onunla bir ulti dolladık ama ulti boşa gitti.
Evet yanımızda Can da var. Şimdi Minecraft oynayacağız arkadaşlar ikinci bölümümüzde. Minecraft videolarımızda abone olabilirsiniz arkadaşlar isterseniz. Şunu alayım ben bir. Alabilir miyim?
Aldım.
Oha. Beş adam aldı. Ama ikinci enerji içeceğimiz var değil mi?
Evet. Bir, acaba diğer düşmanımız kim?
Görsem kellesini kelle paça yapacağım da onu.
Hı.
Hmm.
Neredesin?
Bu arada arkadaşlar canlı yayınımıza gel canlı yayınımız birazdan başlayacak. Ona da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Biz şimdi görev yapmak amaçlı yani.
Arkadaşlar bundan sonra evet telefonla yaptı sizin için.
Anam anam. Tamam öldük öldük.
Yeti.
Ama gene de kazandık yani.
Hmm.
Dördüncü bakın arkadaşlar size bir tavsiyede de bulunayım. Çoğu kişi biliyordur belki de de. Dördüncü sıraya girdiğiniz anda yani istediğiniz kişi ölebilirsiniz. Çünkü yani arkadaşlar dördüncü sıraya girdiğinizde zaten yenilmiş.
Bir maç kazanmış oluyor.
Yani maç kazanmış oluyorsunuz. Ve çok kendimizi yormamanız için. Biz maçlar kazanalım gelelim. Zaten şurada kaç tane maç kaldı lan? Beş tane maç kaldı.
İki üç tane falan kalmıştır.
Aynen. Geliyoruz. Arkadaşlar daha demin bir maç kazanamadık ya. Ya iki kişi birden beni sıkıştırdılar ya. Arkadaş oldular onlar.
Birisi Nita, birisi de buldu.
Bir dakika şu gelsin, şunun kellesi paşa yapayım.
Hop hop.
O bizi yapamaz.
Gitti.
Yapamaz. Gel la buraya gel. Nereye kaçacak? Aa oraya gidecek sandım. Oraya gidecek sandım ha. O şuna hemen.
Arkadaşlar benim annemin telefonunda Gizli Kral diye bir tane hesap var.
Bir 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 piç bir.
Orada Byron var.
Ya bu da beni buldu ya. Vallahi deliye döneceğim. Yemin ediyorum deliye döneceğim. Arkadaşlar de, arkadaşlar kazanamıyoruz. Daha demin dediğim gibi. Bir şunlara bir bakmak istiyorum ben.
üç üç kademe üç üç üç. Eğer otuz tane elmasım olsaydı direkt basardım da bu salakla uğraşmak istemezdim.
Hangi arka?
Salak Brock'la. Hiç sevmiyorum la. Onunla da niye oynuyorsan. Sevmediğim adamı.
Aa, abi bak Albarof'un gelmesine yirmi bir saat on iki dakika kalmış.
Ben şu Bull'la oynayacağım. Bull'un kostümlerine bir bakayım ya.
Yoktur ki çok.
Arkadaşlar o da gelecek gece.
Ay Barbar Kral. Ne?
Benim buğulumda ben
Şeyde geliyor birazdan. Arkadaşlar bu oyun bitince E S T H'la çekeceğiz.
Rahat dur.
alayım.
Gidip direkt şunu alayım ben şu salağı.
Kafalarını.
Oğlum daha demin bak.
Onu dipten nasıl alıyorsun böyle? Hop. Alırlar. iki yüz yirmi. Ha, dört yüz yirmi. yüz yirmi demişim.
Oh, oh bismillah. Salak. Aynen kiti bana verdiğin için çok güzel.
Ki
Ben o ben Carol'la uğraşmayacağım bu.
sana bir hediye verebiliriz öldürmek.
Aynen ben ben Carol'la uğraşmak istemiyordum. Zaten Carol'ı alacaktım.
Ha, şurada.
Ama ultiyi kullanmayacağım lan. Hmm.
Sonra kaçmak için lazım olur.
Biz kaçmayız aslanım. Biz ölüme giden yolu tercih ederiz. Arkadaşlar canlı yayın on beş dakika sonra başlıyor. beş dakika.
O, o da işte arkadaşlar E S T H'la çekeceğiz.
Arkadaşlar Minecraft çekeceğiz.
Onu mu çekecek?
Minecraft çekek.
Ne bileyim hep de değişik.
Brawl mı çekek Minecraft mı?
Hep de aynı oyun çekiyor. Bugün de değişik çekecek.
Aynen hep Brawl çekiyoruz. Oha lan nasıl aldı onu?
Alır.
Vurosa olsaydı ben alırdım onu. Şunu alayım ben.
Oha, nasıl aldın o? O enerji içeceği yok bir de sende.
Oğlum benim on bir tane kitim var yalnız.
Ha, bak onu hesaplamadım.
Wow! Wow! Alır bizi. Bu alamaz.
Alamaz.
Oğlum sakin. Vuduf vuduf ne?
Ne bileyim.
Bak adam kral gibi oynuyor. O salak şey Brock.
Hmm. Bot.
altmış sekiz oldu. Allah'a şükür bir tane kademe ilerledik la.
Aldım. Hadi bir şey çıksın.
Neyse o da iyidir yani. Arkadaşlar Ayber Lurf'u deneyeceğim direkt gelir gelmez.
dokuz dakika kalmış, hiç geliyor mu bu?
Acaba savaşçı Albay Rolf'u direkt gelir gelmez.
dokuz dakika değil.
Acaba onun yarım çekeriz zaten çünkü.
Bu ne lan? Bende tam tersi. Kromatikler ana en aşağıda olmalı lazım. He, enderliğe göre azalan diyor. Enderliğe göre. O yüzden bak. Albay Rolf gelir gelmez deneyeceğim arkadaşlar yani. Bam çuk çak deneyeceğim.
Ben ben de deneyeceğim çünkü Albarof'un ultisini çok merak ediyorum.
Mesela ben en çok benden çok yüzünü merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum.
Ben biliyorum ki.
Bak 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 çakala bak çakala.
Sana sana gösterebiliriz yüzünü Can.
Oğlum bana mı?
Adamı delik deşik ederiz oğlum. Arkadaşlar e, V S atmak isteyen gelip atabilir. Arkadaşlar e, yorumlara yazın. V S atmak isteyen gelsin atsın bizde. Kodumuzu verebiliriz arkadaşlar. Yani I D kodu değil de şey neydi lan o? Adam gelir gelmez aldım ya la adamı. Yazık.
Hı.
Şurada bir tane salak var. Salak bir Aa, aa biliyorum biliyorum.
Abi oraya ulti attı bu.
Evet arkadaşlar şu an inşallah bir şey olmaz bize.
Ben ben kiti ben
Abi o sen kaç, o ikisi birbirini alsın. Hiç bulaşma.
Oğlum ben ben bu salağı alırım. Oraya atmayacaktın ultiyi. Arkadaşlar kafam kaçtı. O ultiyi oraya atmayacaktın. Bir dakika ben şunu alayım da. Şu salağı alayım da ben. Şu salağı o beni alır. O beni alır. Hesaplaşmaya kaldık.
Piper.
Hesaplaşmaya kaldık. Neyse bir şey olmaz.
Evet, en azından görev tamamladık.
Yani görev tamamlıyoruz. Arkadaşlar biz e, büyük mega kutu açamayacağız herhalde. Eğer bir iki yüz e, yedi yüz elli oluyor.
Açabiliriz.
Açamıyoruz, yok. İki kademe gitmemiz lazım. Eğer şimdi biz bir kademe gidelim, e, bir tane daha görev yapmamız lazım. Nasıl konuşuyorsam Nani'nin görevini yapabiliriz belki. Ya böyle iki yüz ellilik bir şey olsun. Az bir şey olsun arkadaş. beş mesela beş maçı e, Penny ile oyna. Arkadaşlar biz görevleri yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik şu anda. E, biz yani bayağı ilerledik. Bayağı bir ilerledik hatta. Şuna bakınsanız arkadaşlar. beş yüz seksen sekiz.
Mega kutuyu almamıza çok az kaldı.
Evet la bir rahat durun ya. Arkadaşlar bunlar rahat durmuyorlar. Bak şunu direkt cini alak. Salak etkisiz o bana. Etkisiz elemem.
Bir de saklanıyor.
Oğlum bak bana karşı koyma, zaten üç yüz canım var.
Biz de giriyor kutunun içine saklanabiliyoruz.
Hadi vur. Hadi vur. Vur vur. Vur seni öldü öldüreyim. Ben bu ben bunu alırım, bu bizim başımıza dert olur. Ah. Na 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 na. Aha şimdi gel beni öldür. Gel öldürsün ha, bırak. Bırak öldürsün.
Öldürmesin.
Dördüncüyüz. Dördüncüyüz.
Bitti mi maç?
Evet.
Oo, mega kutuyu aldık kesin.
Almadım.
Burada kalak mı dayı?
Oo, alamadık.
Baksana bir maç.
Nani ile oynayalım. Nani, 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 Nani.
Ne? Burada kalak bitirek mi cipte çekek şimdi.
He, Nani ile mi?
Evet.
Nani ile elmas. La yok oğlum ya. Direkt gidek e, e, şeyin şeylerini kasak. E, neydi? Max.
Huhu! Annem.
Max'i kasak üç maç.
Tamam.
Direkt geliyor zaten arkadaşlar. Biz kasıp geliyoruz. Mega kutuyu da birlikte açalım. Arkadaşlar mega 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 beş yazacak kesin.
Altı yazdı.
Altı, altı.
Altı yazdı. Altı yazdı. Frank.
Frank benim ne lan?
Frank. Frank.
Benim benim tabletimde Spike var, Frank var, Sprout var, Bibi var, B var.
Bana ne oğlum? Spa Frank çıktı. Frank, Frank, Frank.
Frank bende de var.
Ha oğlum.
Beren oğlum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar verdi bize. Çok mutluyuz.
Dom ba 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 bam ba ba.
Can ne mutlu havalara uçarız biz bunlar. Frank çok güçlü.
O zaman yok.
Aynen.
Çekiciyle vurdu mu adam
Arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Ve abone olmayı ve yorum da atmayı.
Kanalımıza abone olmayı hiç unutmayın. Evet arkadaşlar, görüşürüz.